Bazen birisi küçük bir şey söyler ya da basit bir olay olur. Ama o anda böyle bir şey tetikler sizi ve bir anda kendini sinirli, üzgün ve kırılmış bulursun. Sanki o şeyin hiçbir anlamı yoktur o anda. Ama aslında vardır, değil mi? O an o seni kızdıran ya da üzen şey aslında sadece o olay değildir. Belki geçmişten bir yarayı hatırlatıyordur. Belki duymak istemediğin bir şeyi sana hatırlatıyordur. Tetikliyordur. Ama biliyor musun? Tetiklenmek sanki bir davet gibidir. O duygu sana şunu der. Hadi gel, biraz kendine bak. İçinde ne var onu bir keşfet hadi. Ve bu durum kendini tanıman için çok büyük bir fırsat olabilir. Eğer tekrar tetiklenme yaşarsan hemen tepki vermek yerine derin bir nefes al ve kendine şu soruyu sor. Bu his bana ne anlatıyor? Neyi görmemi istiyor? Hangi yarama parmak basıyor? Çünkü bazen en zor anlar seni büyüten anlardır. Her zaman hatırla. Duygular düşmanın değil, onlar seni sen yapan parçalardır. Onları dinlersen belki de kendini çok daha iyi anlayacaksın. Şifa olsun.